Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kyocera yazıcı arkalı önlü yazdırma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Kyocera yazıcı işlem menüsünden çift yüzlü, oradan da iki yüzlü ve e, daha sonra program iki düğmesine basılı tutun bir iki saniye. Sonra ekran üzerinde yazdır butonuna basıyorsunuz ve arkalı önlü yazdırma yapabilirsiniz. Tabi burada e, elle kendiniz çevireceksiniz. Mesela A dördü A beşi koyduğunuz diyelim. Bir e, tarafını yazdı, arka tarafını elle çevirip bu şekilde arkalı önlü yazdırma işlemini Kyocera yazıcınızda gerçekleştirebilirsiniz. Tüm modellerinde bu özellik bulunmakta ve çok e, kolay bir şekilde yapılabiliyor. E, bu sayede fazla kağıt tüketmeden istediğiniz çıktıları e, arkalı önlü yazdırabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.